Herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, hani ben ablayı abiye çevirdim ya. İşte bebeği ablaya çevirdim ben. Abiye çevirdim. Ona bugün ım, kıyafet kıyafet e, getireceğiz. Hemen girelim buraya. Abi sen buradaki hediyeleri aldın mı? Bak her gün buradan hediye veriyor. Abim de oynuyordu da. Şimdi çıktı o yüzden. Ama ben girmesini hiç sevmiyorum. Uzun süre böyle. Şimdi buradan ilk bir kıyafet bulalım. Şuradaki kıyafeti ilk bir bu kıyafeti giydirelim. Hemen gelsin bakalım karakterimiz abi. Bu arada ben beslenme çantalarını. Bu arada bakın bu ablanın beslenme kabı, bu kardeşinin beslenme kabı, bu da abinin. Hemen bunu giydirelim. Çok komik oldu bu arada. Burada, burada. Abimle oynuyor Roblox. Bu arada Roblox'ta Roblox'ta da hesabımı göstereyim mi? Roblox hesabımı da göstereceğim. Ne yapıyorum ben? Bu kıyafet abi, kıyafet. Kıyafet. Ama ben niye konuşamıyorum? Benim dilim mi dönmüyor? Tamam. Böyle. Süper. Böyle devam. Bu arada e, arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Ne söylemek istiyorum? E, ben çok video atamıyorum. Niye diyeceksiniz? Niye? Güzel soru. Like'larım tutmuyor. Ay videolarım tutmuyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor şu an? Bas verelim, tamam. Şimdi çok güzel bir kıyafet bulalım. Kıyafet.
Anne ne oldu? Kaç para? Ne? Anne o bin T L'li mambaya gidelim mi? Bugün mamba. O zaman.
Benim Burak'ın da karakteri bak ya.
Hiç kıyafet bulamıyoruz. Kıyafet yok mu burada kıyafet? Ha? Kıyafet buldum. Kıyafet. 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 Çirkin mi oldu ya bu? Ya. Yok, yanlışa girdim. Sen. O. Minna.
Lan kapı çalıyor galiba. Kapı çalıyor galiba.
Canım, Burak geldi.
Evet.
Burak beni götürecek akşam. Siz hiç şey yapmayın.
Aa, Miray.
Miray nerede?
Gel. Gel teyzem sana hediye getirmiş.
Miray. Miray.
Ay çok güzel.
Sana bir kolye yaptım. Tamam mı? Tamam mı? Kolye nerede?
Evet, tam onunla da uyumlu renkte de. Yani
Nasıl çıkaracağım? Sen takıver.
evet.
Burada bebekler var.
Evet, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Güle güle kullansın.
Ay çok yakıştı.
Boyu nasıl? Çok uzun oldu.
Evet, gayet iyi.
Çok güzel. Tamam. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Burak geldi. Hallediyoruz.
Tamam, tamam Birsen teyze.
Beni götürecek. Tamam.
Tamamdır.
Hadi.
Yine de ihtiyacınız olursa tamam.
İyi günler. Olursa ara. Tamam mı?
Kolye, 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 kolye.
Rica ederim.
Nesquik hazırlar mısın bana? Şimdi. Bu arada ee, benim komşum yani bir tane teyzem, bir tane teyzem bana şey vermişti. Kolye yapmıştı. Kendi elleri, elleriyle yapmış, mükemmel. Mükemmel, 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 mükemmel. Arkadaşlar bu, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize çok seviyorum. Bye. Öpüyorum bu arada size. Çok seviyorum. Onu da diyeyim ilk önce. Part ikide görüşürüz.